Abi, abi.
Efendim?
Bu ne biçim yatak toplamak ya?
Oğlum toplamak işte ya. Topladım işte.
Ya benimle dalga mı geçiyorsun?
Yo, dalga denizde olur.
Dünyamızda her gün bir tane iğrenç espri yapılmaktadır. Bu sayı her gün tahmin edemeyeceğiniz kadar artıyor. Dünyamız nereye gidiyor bilmiyorum ama biz insanlar bu katliama ortak oluyoruz. Gülüyoruz. Ve bazen söyleyemiyorum ama ve bazen biz de o lanet olası esprilere, o akıma kapılıyoruz. Biz de o iğrenç esprileri yapıyoruz. İnsanlarımızın hayatlarını karartıyoruz. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Kendi neslimizi tüketiyoruz. Sadece kendi neslimizi tüketiyoruz. Gelecek nesillerin sağlığı, insanlarımızın refahı ve kirpiler için yapmayın.